Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nda birinci sınıf öğrencilerine oryantasyon toplantısı yapıldı. Genel bilgilendirmelerin yapıldığı toplantıda öğrencilere hitaben Yüksekokul Müdürü, Yardımcı Doçent Doktor Necati Cerrahoğlu, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü, Yardımcı Doçent Doktor Enver Yolcu ve Öğrenci İşleri Daire Başkanı Erdal Demir birer konuşma yaptı.
Hiç kimse kendi bölümümdeki hocalarım benim dersime girecek, diğerleri başka bölümün hocası diye düşünmesin. Bu yüksekokul bir bütün. İlerleyen sınıflarda her dersinize diğer bölümlerdeki öğretim elemanı arkadaşlarımız da katkı verecekler. Zaten normal standartların yakalayabilmiş bir öğretim elemanı sayımız henüz yok. Dolayısıyla multidisipliner anlamda öğretmenlik bölümünden, yöneticilik bölümünden, antrenörlük bölümünden farklı öğretim elemanı arkadaşlar sizlerin yetişmesinde size katkı verecekler. Bu öğretim elemanı hocalarımıza karşı e, sabırlı olmanız ve onların size aktardıklarını maksimum öğrenmeniz sizin menfaatinizedir.
Ee, özellikle yeni kayıtlanan öğrencilerin birinci sınıflarındaki ders kayıtlarından başlıyor. Bizim öğrencilerin en çok şikayet ettiği konulardan biri dördüncü yarı sonunda ifadesindeki kayıt yerine verdiği üstten ders almalar. Başarılı öğrencilerin sık sık. bir seksen barajı diye hocamın bahsettiği konu e, dördüncü yarı sonunda üst yarıdan ders alamayan öğrencilerin e, getirdiği sorunlar.
Ee, pek çok defa yeni başlayan öğrenci arkadaşlarımızın hataya düştüğü konular üzerinde bilgilendirmek isterim. Çünkü çok bilinen bir şey değildir. Bazen ne yazık ki akademisyenlerimizin de bildiği şeylerden olmayabiliyor. Ben çok denk geldim çünkü. Kendi iş yerimde karşılaştığım hikayelerdendir. Vermiş oldukları dilekçede bile aidiyet hissetmesi gereken kurumun adını bile yanlış yazan arkadaşlarımız olmuştu. O nedenle üniversitedeki akademik yapı veya idari yapının ne olduğu, bu kurumlardaki kişilerin sıfatlarının ne olduğu ve kurulların neler olduğu biraz açıklanması lazım. Bunlar ders içerisinde konu olarak geçebilecek şeyler olmadığı için hani danışmanlarınızın, sınıf danışmanlarınızın size bu konuda ayrıca bir bilgi vermek için zaman ayıracaklarını da sanmadığımdan böyle bir bilgiyi aktarmanın yararlı olacağını düşünüyorum.